Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir isteğidir ve emridir.
Hain darbe girişimiyle karşı karşıya kalan Türkiye'mizin milleti ve devletiyle omuz omuza verdiği direniş ve mücadele gecesidir on beş Temmuz. Halkımızın savaş uçaklarına, tanklara ve silahlara karşı kendi canını ortaya koyarak vatanına ve geleceğine sahip çıktığı gecedir on beş Temmuz. Vatan, millet ve bayrağın ne demek olduğunu tekrar anlattığımız bir kahramanlık destanıdır on beş Temmuz. Vatan savunması için meydanlara çıkan kahraman kadınlarımızın da cesaretiyle düşmanın hezimete uğratıldığı, hep birlikte demokrasi zaferine imza attığımız gecedir on beş Temmuz. Vatan sevgisi imandandır. Şehit ve gazilerimize saygı ve özlemle. Sefamerve.